Bugün size şok dalga tedavisinden ve cihazımızdan biraz bahsetmek istiyorum. E, şok dalga tedavisi son on on beş yıldır e, sertleşme sorununda uyguladığımız bir tedavi yöntemi. Kılavuzlara girmiş, yani yeterli bilimsel e, kanıtı olan bir e, tedavi metodu, yöntemi. E, sertleşme sorunu olan hastalarda hafif olgularda altı seans, e, daha ağır olgularda on iki seansa kadar e, uygulayabiliyoruz. E, cihazımızın bir e, probu var. Bu probu penisin belli noktalarına e, yerleştirerek atışlar yapıyoruz. Bu atışlar sayesinde bu atışlar sayesinde dokuda mikro travmalara neden oluyoruz. Bu da kök hücrelerin uyarılmasına e, sebep oluyor. Kök hücrelerin uyarılması da yeni damarların oluşmasına, kılcal damarların oluşmasına e, neden oluyor. Bu sayede de penisin kanlanması, e, doğal olarak da ereksiyon daha iyi bir noktaya, daha kaliteli bir hale e, geliyor. İyi bir noktaya taşımış oluyoruz. E, cihazın belli ayarları var. Frekans ve e, güç e, kısmı. Bunu e, standart bir e, ölçümüz var ama hastaya göre bu değişebiliyor. Ağrı eşiğine göre bu artıp azalabiliyor. E, yaklaşık beş on dakika süren e, bir işlem, bir seans. E, haftada iki olmak üzere üç haftada altı seans. Eğer on iki seans uygulayacak isek e, haftada üç, dört haftada on iki seans olacak şekilde uyguluyoruz.